Ne var anne? Ne? Ay ciddi misin sen? İnanmıyorum ya.
Hayat güzel
<sighs> Sonunda geri geldim.
ve tatlı, hayallerim var, parlak ve renkli. Hayat benim
Hoş geldiniz Ayşegül Hanım.
Kimse gelmedi mi daha?
zamanım var.
Yoldalarmış efendim.
Küçük küçük oyunlar oynarken ne zevkli.
Hoş bulduk.
Bu gelen Çetin Bey'dir.
Sen bırak, ben bakarım.
Kaç kişi çalışıyor bu evde? Neden kimse kapıyı açmıyor bana? Ne işin var senin burada?
Yıllık izindeydim canım. Döndüm. En sevdiğin kardeşin geri geldi.
Bana bak. Ne haltlar çeviriyorsun bilmiyorum ama...
Bu senin başarın. Sedef büyük hataydı, kabul et. Fena çuvalladın.
Hoşuna giderse bahçeye çıkın.
Aslında dinlense biraz daha iyi. Eşyalarını odasına koymuşlar mıdır Neslişah Hanım?
Tabii göstereyim. Canım, akşama görüşürüz.
Memo, dinlenme zamanı canım. Hadi odana gidelim.
Ben de izninizle odama bakmak istiyorum.
Baba, çok büyük hata yapıyorsun.
Kes lan. Kes. Zevzek herif. Utanmadan bir de bana hatadan mı bahsediyorsun? Bana bak. En küçük bir terbiyesizliğini görürsem gözümü kırpmam, kapının önüne koyarım seni. Akıllı ol. Otele gideceğiz, bir yere kaybolma.
Ayşegül çık dışarı.
İşim var, çıkamam şimdi.
Çık dışarı dedim.
Ne var Çet, ne?
Hep aynı oyunlar değil mi?
Beni banyodan zorla çıkartan sensin. Canın oyun istiyor galiba. Sevgiline git. Soyunları seni çeker mi bilmem.
Sevgilime sakın dokunma. Ailece başınızı sokacak bir yer buldunuz. Uslu uslu oturun.
Ben hiçbir zaman uslu bir kız olmadım. Unuttun mu?
Çetin hadi. Doldurabilecek misin burayı? Hı?
Tabii ki dolduracağım. Sadece benim çevrem gelse burası dolar.
Ha. Gördük senin çevreni. Onlardan bir buraya adım atsın, otele bir daha giremezsin.
Ne zaman kafama kakmayı bırakacaksın baba?
Kes lan. Bana bak. Bu senin son şansın. Bu işi kıvırdın kıvırdın. Yoksa ipini çekerim.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba da bugün senin izin günün değil mi?
Demir'i ben çağırttım.
Ne gerek vardı? Ben hallederdim.
Öyle mi? Akşam için yeterli içki var mı? Hı? Yiyecek olarak ne ikram edilecek? Mutfağın bunlardan haberi var mı? Evet. Dinliyorum. Burayı doldurmakla iş bitmiyor. Akşama kaç saat var? Senin daha bu sorulara cevabın bile yok. Sen ne diyorsun Demir?
Bana bir iki kişi verin. Akşama hepsi hazır olur.
Tamam. İstediğini al. Sorumluluk sende. Yürü hadi biz gidelim.
Bana bak. Söz verdin. Her şeyi hazır isterim.
Olmuş bil patron.
Hazırsan çıkalım Çet.
Sen nereye geliyorsun ki?
Çetin.
Atışma faslına yolda devam edelim istersen. Kendi barımızın açılış partisinden kendimizi mahrum etmeyelim, ne dersin?
Siz?
Biz sizden kurtulursak baş başa kalacağız.
Bana haber verin. Ha. Bir de dalaşmayın.